Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Migros'un temel ve teknik analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu sitede yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alan bilgiler sadece kişisel görüştür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle hızlıca teknik analizimizi yapmaya başlayalım. Hemen burada zaten önceki videolarımda breakout ve pullback videomuzda zaten burayı işaretlemiştik, göründüğü gibi bir breakout yaptı diye. Şöyle göstereyim. Uzun zamanlı, uzun süreli dediğim yaklaşık olarak Ocak ayından beri bir düşüş trendinde olan hissenin fiyatının artık düşen trendi kırdığı yere breakout işareti koymuşuz. Yani breakout işareti derken anlayalım diye şöyle breakout yaptığını anlayalım diye bir elips şekli koyduk. Burada breakout yaptıktan sonra arkadaşlar geriye dönük tekrardan bir pullback yaptığını görebiliriz. Yani şu alandan geri trend kanalına, trend kanalının üst tarafına pullback yaptığını fiyat, fiyat hareketlerinin görebiliyoruz. Şu anda bir dikdörtgenin içinde fiyat hareketleri git gel yapmakta. Burada M A C D indikatörümüze bakacak olursak kırılım gerçekleşmiş beş Mayıs'ta, yani beş Mayıs'taki fiyata bakacak olursak beş Mayıs burası, kırılım gerçekleştikten sonra hemen ardından yeşil mum görüyoruz ve bu mumla da arkadaşlar yükseliş sinyalinin olduğunu söyleyebiliriz. Kısaca böyle bahsetmek gerekirse. Aynı zamanda şu aralıklarda, yani şuradaki iki elli periyotluk hareketli ortalama ve iki yüz periyotluk hareketli ortalamanın, hatta şöyle de büyütelim, rengini de değiştirelim. Şöyle farklı bir renk yapalım. Bu aralık arkadaşlar göründüğü gibi burada daha kısa, yani şu alanda daha kısa, gitgide kısalıyor ve kısalması iyi bir şey mi? Tabii ki iyi bir şey. İlerleyen dönemlerde bu iki aralık aralığın boyu kısaldığı zaman ve elli periyotluk hareketli ortalama iki yüz periyotluk hareketli ortalamayı kırdığı zaman hisse fiyatlarının yükselişe geçeceğini söyleyebiliriz. Zaten M A C D'de bu sinyal verilmiş ve şu anda yavaş yavaş yükselişe geçmiş. İlk hedef olan kırk lira, kırk lira kırılırsa kırk dört liraya kadar gitmesini bekleyebiliriz. Şimdi M A C D indikatörümüze ve hareketli ortalamalarımıza göre yorumlara baktık. Şimdi bir de R S I indikatörümüze göre yorumlara bakalım. Bakalım R S I bizlere ne söyleyecek. Şu anda baktığımızda elli sekiz seviyelerinde, yaklaşık elli seviyelerinden, hatta kırk yedi seviyelerinden bir yükseliş gelmiş beş Mayıs'ta tekrardan. Yani elli seviyeleri kırıldığı için bunun yetmişe kadar gitmesini bekleyebiliriz. R S I'nin yetmiş seviyelere kadar gitmesini bekleyebiliriz. yetmiş seviyesine çıkması halinde de Hisse fiyatının dediğimiz gibi kırk ve kırk dört seviyelerine kadar çıkması da muhtemeldir. Teknik analizimizde bu yorumları gerçekleştirebiliriz. Bu yorumları söyleyebiliriz. Şimdi aylık grafiğe bakacak olursak, ayrı, aylık periyotlara bakacak olursak ilk halka arzından sonra iki bin dokuzdan iki bin on bire kadar bir yükseliş ve oradan sonra iki bin on birin Ekim ayına kadar sert bir düşüş görüyoruz. Orta aralıklara bakacak olursak burada hemen şunu çizdiğimizde bir dikdörtgen içinde git gel yaptığını ve en sonunda bu dikdörtgeni kırdığını da görebiliriz aylık periyotlarda arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz yakınlaştıralım. Son aylarda ne olmuş? Gördüğünüz gibi bir Nisan'dan itibaren, bir Nisan iki bin yirmiden itibaren çok yükselmiş hisse, yani yaklaşık olarak tepe seviyeyi baz alırsak yirmi dokuz seviyelerinden kırk beş seviyelerine kadar yükselmiş. Yükselmesinin sebebi pandeminin başlamasıyla beraber gıdaya ve market ihtiyaçlarına talebin yükselmesi olarak bunu söyleyebiliriz. Şu anda küçük bir düşüş olmuş, yani bir Temmuz iki bin yirmiden itibaren bir Mart'a kadar düşüş gelmiş ve bir Mart'tan itibaren de tekrar şurada iki mum yükselmiş. Gelecek aylarda bakalım hissenin fiyatı bizlere ne söyleyecek, yükselecek mi düşecek mi onu da göreceğiz. Şimdi teknik analizimizde bu yorumları yapabiliriz. Hemen artık Migros'un faaliyet raporuna geçelim. Faaliyet raporuna bakacak olursak arkadaşlar on yedi sayfalık bir faaliyet raporu. Burada yatırımlarını vesaire görebileceğiz. Şimdi ben hızlıca videonun uzun olmaması için burada birkaç not aldım. Onlara beraber bakalım. Sürdürülebilirlik. Evet, sürdürülebilirlik kavramına hemen bakıyoruz. Sürdürülebilirlik yaklaşımımız başlığı altında burada neler olacağını yazıyor arkadaşlar. Burayı kısaca özetlemek gerekirse gıda israfının önlenmesi, plastik atıkların azaltılması, iklim değişikliğiyle mücadele gibi şeyler yer alıyor. Yani sürdürülebilirlik yaklaşımlarında bu maddeler yer alıyor. Burada dikkatimizi çek, dikkatinizi çekmemi istediğim bir şey var. Dijitalleşme ile ürün ve hizmet erişiminin arttırılması. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Neden önemli bir şey? Hatta bunun bir yorum olarak örneğini de Migros'un iş yatırımdaki hisse önerisinden bakabiliriz. Burada göründüğü gibi ortalama sepet büyüklüğünde artış, özellikle pandemi döneminde talep patlaması yaşayan online, online satış kanalı büyümeyi destekleyen en önemli unsurlar oldu. Hisse önerisine baktığımızda bu yorumu görebiliriz. Hisse hedef fiyatı ise elli yedi lira olarak güncellenmiş, elli üç liraymış, elli yedi liraya çıkarmışlar. üçüncü ayın ikisinde bu yorum yapılmış. Şu an beşinci ayın altısındayız. Yaklaşık iki ay olmuş. Uzun dönemli hedeflerde elli yedi lira olabilir mi? Neden olmasın diyoruz. Ve Migros'un yani iş yatırımdaki iş yatırımı sayfasını kapatıyoruz. Burada dijitalleşme ile dediğimiz gibi ürün ve hizmet erişiminin arttırılması gayet önemli. Biliyorsunuz ki artık günümüzde çoğu şey, hatta gelecek zamanda belki yirmi otuz yıl sonra her şey dijitale taşınacak. Bu yüzden dijitale yatırımların artması çok çok önemli diyebiliriz. Burada bir de yatırımlar kısmına bakacağız. Yatırımlar kısmına baktığımız zaman burada arkadaşlar Sadece üç ayda açılan market sayısını görebiliriz. üç ayda açılan market sayısı elli dokuzdu. Evet, buradan elli dokuz mağaza açıldığını görebiliyoruz. Mağaza kategorileri var. Burada hangi kategoriden hangi illerde kaç adet açıldığını görebiliyoruz. Toptan olarak Sivas'ta mesela bir tane açılmış. Burada bunu görebiliriz. iki bin yirmi birin birinci çeyreğinde toplam iki bin üç yüz otuz mağazaya ulaşılmış arkadaşlar. Bu da gayet önemli bir rakam diyebiliriz. Migros gibi büyük bir market zinciri için gayet önemli bir rakam. İleride artmasını bekleyebiliriz. Çünkü sadece üç ayda elli dokuz mağaza açmışlar. iki bin yirmi bir boyunca ortalama elli mağaza açtıklarını varsayarsak her dönemde yüz elli mağaza daha artışını görebiliriz. Her mağaza artışı daha fazla satış, daha fazla kar, daha fazla hissenin yükselmesi anlamına gelebilir. Buradan da bunları çıkar-, çıkarabiliriz. Faaliyet raporunu kapatıp buradan artık bilançoya bakalım. Kap'ın sitesinden bakıyorum bilançolara arkadaşlar. Bu arada siz de bakmak isterseniz Kap'ın sitesinden bakabilirsiniz. Buradaki yazan sayıların sonuna bin ekleyerek okuyacağız. Bunun da bilgilendirmesini yapalım. Yani iki milyon yazıyorsa iki milyar lira olarak okuyacağız. Önceki döneme göre, yani iki bin yirminin son dönemine göre finansal durum tablosuna bakacağız. Geçen dönem üç nokta iki milyar liralık bir nakit benzerleri varken bu dönem iki nokta üç milyar lira, yani bir düşüş yaşanmış. dokuz yüz milyon lira kadar bir düşüş yaşanmış. Bunu da zaten birazdan göreceğiz. Toplam dönem varlıklarına baktığımızda dediğimiz gibi dokuz yüz milyon liralık bir düşüş var. Duran varlıklara baktığımızda bir düşüş burada görmüyoruz. Yani çok hafif bir düşüşü görebiliyoruz burada. O da yaklaşık yirmi dokuz milyon liralık bir duran varlık azalışı olmuş. Toplam varlıklarda ise dokuz yüz milyon liralık bir eksilme görebiliriz. Şimdi bunun nedenine gelecek olursak biliyorsunuz her şirketin borçlar kısmı var. Kısa vadeli yükümlülüklere iniyoruz şimdi. Kısa vadeli yükümlülükleri göründüğü gibi iki yüz milyon lira kadar düşmüş. Aynı zamanda uzun vadeli yükümlülükleri de yaklaşık olarak yedi yüz milyon lira kadar düşmüş. Yani nakit varlıklarını, nakitte bir azalma görmüştük. Bildiğiniz gibi burada nakit ve benzerlerinde yaklaşık olarak dokuz yüz milyon liralık bir azalma görmüştük. O azalmayla büyük ihtimalle buradaki borçların borçları azalttıklarını söyleyebiliriz. Zaten borçların azalma sayısına bakacak olursak yaklaşık dokuz yüz milyar liralık, dokuz yüz milyon liralık, özür diliyorum. dokuz yüz milyon liralık bir azalmayı görebiliriz borçlarda. Toplam öz kaynaklara bakacak olursak yaklaşık altı yüz milyon lira kadar yükselmiş. Toplam kaynaklar ise dediğimiz gibi yukarıda da söylemiştik dokuz yüz milyon lira kadar azaldığını burada görebiliyoruz. Kar zarar tablosuna bakacak olursak brüt karı geçen senenin birinci dönemine göre yükselmiş. Esas faaliyet karında yine yükselme görüyoruz. Yatırım faaliyetlerinden gelirler, yani yabancı kaynaklı Hisselerin, yani yabancı kaynaklı derken şirketin satın aldığı hisselerden ya da gayrimenkullerden, arsalardan, arazilerden gelen gelirleri burada görebiliriz. Geçen senenin birinci dönemine göre yine yüksek bir artışı burada görebiliyoruz. Son olarak da dönem karı zararına bakacak olursak geçen senenin birinci dönemini zararla kapatan Migros iki bin yirmi birin birinci dönemini iki yüz dokuz milyon liralık bir karla kapatmış. Bu gayet güzel bir sayı. Şimdi halk yatırıma girelim. Artık bilançosunu da kapatalım. Bilançosunu da detaylı olarak bakmak isterseniz kapın sitesinden bakabilirsiniz. Burada hemen P D D D oranlarına bakıyoruz. P D D D oranları yüz doksan sekiz. Evet, çok yüksek bir rakam. Şimdi aşağıya indiğimizde yine aynı seviyelerde geçmiş yıllarda da daha yüksek seviyelerini görebileceğiz. F D F O V E K oranı dört nokta kırk beş, gayet iyi. Fiyat kazanç oranı burada belirtilmemiş. Şimdi aşağılara doğru inelim. Fiyat kazanç oranı zaten yıllardır çoğunlukla belirtilmemiş arkadaşlar, göründüğü gibi. P D D D'si geçen dönem iki yüz kırk dokuzmuş. Bu dönem yüz seksen altıya düşmüş. Aslında geçen senelere bakacak olursak, yani iki bin on dokuz ve iki bin on sekize bakacak olursak üç seksen seviyelerini normal olarak görebiliriz bu rakamlara, bu sayılara göre. Çünkü bu sayılar çok çok yüksek sayılar diyebiliriz. Ama hissenin fiyatının yükselmesinde bunlar etkili mi? Tabii ki etkili. Hissenin geleceği hakkında, şirketin geleceği hakkında bu sonuçlar, bu sonuçları da değerlendirmemiz gerekiyor. Ama şirketin gelecekte gerçekten iyi yatırımlar yapacağını düşünüyorsak bu sayılar o kadar da önemli olmayabiliyor. Çünkü geçen senenin birinci dönemine bakacak olursak yirmi beş nokta altmış beş P D D D'si varken yirmi dört nokta yirmi iki liralık hisse fiyatı varmış. Bu dönemde ise yani yaklaşık bir yıl sonra fiyat otuz beş liraya, P D D D'si yüz seksen altı sayısına çıkmış. Yani P D D D'si yükselmiş ama fiyatı da yükselmiş. Demek ki fiyatın yükselmesinde P D D D önemli bir rol oynamamış yorumunu yapabiliriz. F D F O V E K oranlarına bakacak olursak gayet güzel ve makul oranlar. beş seviyesinden düşük olması dört nokta yirmi yedi mesela çok güzel bir sayı diyebiliriz. Şimdi buradan satışlarına ve net karlarına bakalım. Satışları geçen döneme göre hemen hemen aynı oranda yükselmiş. Geçen senenin birinci dönemine göre de bir nokta üç milyar liralık bir artış burada görebiliyoruz. Net kâra bakacak olursak yine geçen döneme göre bir artış olduğunu burada görebiliyoruz arkadaşlar. Göründüğü gibi burada FAVÖK oranlarına, e, FAVÖK oranı değil özür dilerim, FAVÖK karına burada bakabiliyoruz. FAVÖK neydi? Faiz, amortisman, ver, vergi öncesi kar demekti. Burada onları görebiliyoruz. Geçen döneme göre bir düşüş var ama olsun, bunlar olabilir, olabilecek şeyler. Göründüğü gibi iki bin on dokuzun üçüncü çeyreğinde de altı yüz seksen üç milyonmuş ama sonraki çeyreğinde dört yüz kırk üç milyon liraya kadar düşüş olmuş göründüğü gibi. Yani böyle şeyler olabilir. Zaten çok fazla da bir düşüş meydana gelmemiş. Sadece dokuz milyon liralık bir düşüş var. Net satışlara yıllıklandırılmış olarak bakacaksak yıldan yıla sürekli olarak bir artışı burada görebiliriz. Yani geçen dönemlere bakacak olursak burada göründüğü gibi arkadaşlar sürekli bir artış söz konusu. Bu artış oldukça da zaten Hisse fiyatında da artışı öngörebiliriz, söyleyebiliriz. Bu sayfayı da kapatabiliriz arkadaşlar. Bu sayfadaki analizlerimizi de gerçekleştirdik. Yine geldik en son, yani ilk açtığımız grafik sayfasına. Bu videomuzda sizlere Migros hisse analizini yapmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.